Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Onedio test çözeceğiz. Yapacağız yani. Hangi klasik araba senin ruh eşin? Geçelim. Bir arabadan öncelikli beklentin nedir? Motor gücü, görünüş, yakıt ekonomisi, sürüş kolaylığı. Ben motor gücü. Bir klasik araba alacaksın. Bu özelliklerden hangisi daha çekici? Ünlü bir geçmişe sahip olması, dünyaya yayılmış olması, zamanın ötesinde yenilikler taşıması, bir dönemin ikonu olması. Ünlü bir geçmişe sahip olsun. Ne tarz araba sana daha çok gider? Bana ciddi görünümlü, spor, romantik, zarif, spor gider. Ben spor arabaları daha çok seviyorum. Klasik arabanı aldım, peki ya sonra? Bir an önce denerim. Garajda yatacak, çizik dahi olmamalı. Zor yollarla bile girebilirim. Daha yüksek bir fiyattan satmayı kovalarım. Bir an önce denerim yani. <clears throat> Hayalindeki klasik araba tüm yönleriyle aklında hangi hayvanla benzeşiyor? Bu at. Kendini, kendindeki hangi özelliğin arabadan anlaşılmasını istersin? Rahat ve hızlı, güven veren, lüks seven, güçlü ve dayanıklı. Zevklerin bu cümlelerin hangisine daha yakın? Zarafet her şeydir, renkli ve maceracı ruh beni tanımlar. Başkalarıyla paylaşamam, sadelikten yanayım. Başkalarıyla paylaş-, paylaşamam. Yolculuğa çıkmaya hazırsın, tercihin. Uzun ve düz yol, sakin ve güzel müzik, sınırlarımı deneyebileceğim zorluk, zorlukta virajlar, altımda bu araba oldukça bana her yol aynı, geçtiğim şehirlerde tüm gözler üzerimde. Uzun yol bu. Ferrari iki yüz elli G T O güzel. Ferrari yani. Test bulup geliyorum. Buldum. Arabanı modifiye et, senin karakter analizini yapalım. İlk önce jantları seç bakalım. Bu çok eski. Bu bayağı şey abartı. Bunu sevmiyorum. Bu daha güzel. Şu. Farlar için tercihim ne olacak? Bu çok kötü. Bu yine abartıya kaçmış. Bu da çok kötü. Bugatti'nin dörtlü farları mükemmel. Çok şöyle en güzelinden kapıda seç seçelim. Bu yani saçma. Bu da şey gibi. Güzel. Çok kötü. Bu da çok kötü. Bu. Yani dış görünüşü, görünümü son dokunuşta rüzgarlık tercih yaparım. Ben küçük sevmiyorum. Ben büyük severim böyle.
Biraz da arabanın içini düzenleyelim. Kötü. Uzaydan uzay gemisi sanki. Bu da yarış yapmıyoruz. Bu en rahatı bu. Hazır iç dizayna başlamışken direksiyonda es geçmeyelim. Abartı, kötü, güzel, kötü yani bu. Bu. Biraz yana kayıp ön koltuğu da seçelim. Bu kötü, bu kötü, bu güzel. Bunu hiç sevmedim. Bu Lamborghini'nin. Ve son olarak Doğan Kabak'ın incelediği arabaların, arabalardan hangisiyle turlamak isterdin? İstemezdim bunu. Bu güzel ama hayır olmaz. Audi sevmiyorum. Bu çok güzel. Dönüp tekrar bakılacak kadar ilgi çekicisin. Güzel. <laughs> Olabilir, olabilir. Tamam. Yine test bulup geliyorum. Buldum. Karakter analizine göre hangi oyun kahramanısın? Bilmem. Erkek Assassin's Creed'den. <laughs> Assassin's Creed o seri oluyor herhalde. Bir de yaşını söyle. Hiçbiri. <laughs> Her neyse on üç sayalım o zaman. on bir. Senin ruhunu sarıp sarmalayan maddeyi sorsak hangisini dersin? Benim ateş. İçe dönük müsün yoksa dışa dönük? Ne oluyor ki? Dışa dönük galiba, evet. Ha, bir arkadaşın senin tavsiyelerine ihtiyacı var. Nasıl tavsiyeler senin verebileceğin tarzda olurdu? Ne? Beni rahat bırakması için duymak istediği şeyleri söylerim. Kırıcı derece gerçekçi olurum, bu onu güçlendirir. Onları iyi hissettirecek bakış açılarını pozitifleştirecek söylemlerde bulunurum. Bu en iyisi, diğerlerini okumaya gerek yok. Odanın tam şu anki durumunu sorsak. Çok düzenliyim ben ya. Tatil desek nereye gidelim? Mısır gibi antik ülkeler sevmiyorum. Avrupa'yı gezmek isterdim. Vegas baby. Kafa dinleyeceğim tropikal bir ada güzel olur ya. Söyle bakalım, mobil oyun oynar mısın? Evet, sürekli oynarım. Peki mobil uygulamalar ve oyunları para harcamak gibi bir alışkanlığın var mı? Bir kere harcamıştım. Lotodan büyük bir miktar para kazandın diyelim. Yapacağın ilk iş ne olurdu? Kocaman bir malikane yaptırırım. Yakın arkadaşım, arkadaşlarımla bir kısmını çarçur ederdim. Dünyayı gezerdim. Kafamdaki projeleri hayata geçiren bir oluşum kurardım bu.
Aşağıdaki Einstein'ın sözlerinden birini seçmeni istesek. Her şeyi olabile-, olabildiğince sade yapın ama basit değil. Değer yaratın, başarılı olmaya değil değerli olmaya çalışın. Dünden öğrenin, bugün için yaşayın, yarın için ümit edin. Bugüne odaklanın, güzel bir kızı öperken düzgün araba kullanan birisi öpücüğe hak ettiği dikkati vermiyor demektir. Tanrı zar atmaz. Değer yaratın, başarılı olmaya değil değerli olmaya çalışın. Çok güzel. Son sorumuz olsun bu. Hayat nedir? Hayat ruhunu aradığın bir yolculuktur. Hayat mutluluğu aramaktır. Hayat paranın kölesi olmamak için verilen mücadeledir. Hayat keşfedilmeyi bekleyen bir deneydir. Gordon Freeman çıktı. Half-Life'daki. Bu. Bence güzel. Şimdi geliyor. Buldum. Hangi köpek ırkına benziyorsun? Bu renklerden hangisi senin saç rengin? Siyah. Değil mi? Evet bakın. Şöyle. Alalım bakalım boyunun ölçüsünü. Kaçtı? Bu yüz altmış santim yüz seksen santim arası. Burçların karakter üzerindeki etkisine inanmayan yoktur herhalde. Burcunu öğrenelim bakalım. Boğa. Ama boğa yok. Ha varmış. Boğa. En sevdiğim fiziksel özelliğim. Saçlarım, bacaklarım, gözlerim, burnum, kulaklarım, gülüşüm. Saçlarım. Ne kadar aktifsin? Neredeyse her gün antrenman yapıyorum diyebilirim. Bunu izleyecek arkadaşlarım falan da şey yapabilir. Bu hayatta en değer verdiğin şey nedir? Para, aile, sevgi, sağlık, aşk, sadakat. Aile. Aşağıdaki görsellerden hangisi seni daha huzurlu hissettiriyor? Bu. Bir köpek olsaydın bu gezdirme tasmalarından hangisini takmak isterdin? Deri, geri çekilebilir, zincir, naylon, desenli, halat. Şu zincir olur, havalı. Bir köpek olsaydınız beş eşyalardan hangisine sahip olmak isterdiniz? Ödül maması, top, oyuncak halat, frisbee, plastik yemek, peluş oyuncaklar. Top. Hmm, şöyle bir keyif kahvesi içecek olsan şekerli mi içersin yoksa şekersiz mi? Şekerli. Peki son olarak bir köpek olsaydın nasıl giyinirdin? Giyinmezdim. <laughs> Şu güzel. Rottweiler en sevdiğim. Yes. Tam istediğim gibi.
Sen maceranın en ağır abilerindensin. Biraz sağı solu belli olmamakla birlikte damarına basılması gereken birisin. Basılmaması gereken birisin. Sevdiklerini çok sahip, sahiplenir ve korusu, korursun. Ama senin iyiliğin de kuyruğuna basana kadar olduğu iyi bilir, olduğunu iyi bilirler. Cesaretin ve kararlılığınla kendini göstermeyi seversin. Çevrende olan insanları çok zor seçersin. Yani bana benziyor. Olabilir. Geri geldim. Buldum test. Psişik yetenek testine göre sen hangi güce sahipsin? Öncelikle evrene yolladığın enerjinin bir şekilde insan hayatını etkilediğini düşünüyor musun? Tabii. İnanıyorum ya. O kadar diğerlerini okumuyorum. Bilinçaltımızda oluşan duygu ve düşüncelerin bir film gibi olan rüyalarımız, gördüğümüz rüyalar genelde gerçekleşiyor mu? Evet. Bu görsele baktığınızda neler hissediyorsun? Hayal kırıklığı, varoluş sancısı, düşüncelere hapsolma, varoluş sancısı. Bu duygulardan hangisini hissetmek seni daha çok rahatsız eder? Belirsizlik. Şimdi bu hareketli görsele bak ve gözlerini beş saniye kapat. Gözlerini açtığında bu renklerin hangisinin beynine daha baskın olduğunu söyle. Kırmızı. Şimdi soracağım şey önyargı gibi gelebilir ama değil tanıştığın insanlar düşündüğün şeyler sonradan doğru çıkar mı? Eş işte. Bu soruya gerçekten odaklanmanı istiyoruz. Görseldeki kartlı bir süre bak ve altındaki hangi sembol olduğunu tahmin etmeye çalış. Hı? Yuvarlak bir şey var. Var. Son olarak yaşadığın bazı anları sanki daha önce yaşıyormuş gibi hissettiğin olur mu? Yani diğer bir deyişle dejavu dediğimiz olayı yaşıyor musun? Sıklıkla. Telepati. Zihin kontrol edebiliyorum demek. Güzel. <laughs> Tamam. Bu kadar yeter. Zoom açık kalmış lan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Görüşürüz.